Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Dikloron jel nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Dikloron etkin madde olarak diklofenak içeren şeffaf alkol kokulu yarı katı jel formunda bir ilaçtır. Dikloron topikal kullanılan non-steroidal antiinflamatuar preparatları olarak adlandırılan bir ilaç grubuna dahildir. Yalnızca harici kullanım içindir. Dikloron elli gramlık tüpler ile kullanıma sunulmaktadır. Dikloron yetişkinlerde burkulma, ezilme, incinme gibi kazalar ya da spor yaralanmalarının neden olduğu ağrı, iltihaplanma ve şişmede, yumuşak doku iltihaplanmalarında, bölgesel romatizma hastalıklarında kullanılır. Dikloron jeli kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise dikloronun şu durumlarda kullanmayınız. Eğer diklofenak veya dikloronun bileşiminde bulunan yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz var ise asetilsalisilik asit veya ibuprofen gibi diğer nonsteroidal antiinflamatuar ilaçlar ile hırıltılı ya da kısa nefes alma, sıvı kabarcıklı deri döküntüsü ya da kurdeşen veya burun akıntısı gibi şikayetleriniz olursa hamileyseniz kullanmayınız. Dikloronu açık yaralara ya da hasar görmüş, döküntülü ve egzamalı cilt üzerine uygulamayınız. on dört yaşından küçük çocuklarda ve adolesanlarda kullanmayınız. Dikloronu şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer geniş alanlara uygulanacaksa veya uzun süreli tedavi amacıyla kullanacaksanız dikkatli kullanınız. Dikloron yalnızca harici kullanım içindir. Ağız içine uygulamayınız. Yutmayınız. Dikloronu gözle temastan kaçınınız. Gözle teması durumlarında gözünüzü temiz suyla yıkayınız. Rahatsızlık devam ederse doktorunuza ya da eczacınıza danışınız. Dikloron kullandığınız sürede aşırı güneş ışığında maruz kalmayınız. Deri döküntüleriniz olması durumunda tedavinizi durdurunuz. Dikloron kapatıcı olmayan bandajlarla kullanılabilir. Ancak hava geçirmeyen kapatıcı bandajlar kullanılmamalıdır. Diklofenak içeren diğer ürünlerle birlikte kullanmayınız. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Dikloronun yiyecek ve içecek ile kullanılması, dikloronun uygulama yöntemi açısından yiyecek ve içeceklerle etkileşimi yoktur. Dikloron jelin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi dikloronun içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi cilt hastalığı, döküntü, dermatit, kaşıntı, kızarıklık. Seyrek yan etkisi sıvı keselerinin oluşturduğu bir tür deri hastalığı. Çok seyrek yan etkisi ışığa hassasiyet. Dikloron jel nasıl kullanılır? Yetişkinlerde dikloronu günde üç veya dört defa derinin etkilenen bölgesine yavaşça ovmak suretiyle uygulayınız. Gerekli olan miktar ağrılı yerin genişliğine bağlıdır. Örneğin iki ile dört gram dikloron, kiraz ile ceviz büyüklüğü kadar miktarda yaklaşık olarak iki ile iki buçuk santim çapında bir alanı tedavi etmek için yeterlidir. Dikloronu doktor tavsiyesi haricinde kas ve eklem ağrılarında yani incinme, burkulma, ezilme gibi ya da tendonitte iki hafta, artrit ağrısında üç haftadan uzun süreli kullanmayınız. yedi gün kullanmanız sonucunda ağrı ve şişlik durumunda bir gelişme olmazsa ya da daha kötüye giderse doktorunuza danışınız.
Uygulama yolu ve metodu ise derinin ağrıyan ya da şişen bölgesine yavaşça ovmak suretiyle uygulayınız. Ovma sırasında hafif serinletici bir etki hissedebilirsiniz. Uygulamadan sonra ellerinizi yıkayınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, dikloronun çocuklarda ve on dört yaşın altındaki ergenlerde kullanımı önerilmemektedir. on dört yaş ve üzeri çocuklarda ağrı için yedi günden uzun süre kullanılması ya da semptomlarının kötüleşmesi durumunda doktora danışılması önerilmektedir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda dikloron yetişkin dozlarla kullanılabilir. Dikloronun saklanması. Dikloronu çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.